Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Amerika Birleşik Devletleri'nde beyaz polis şiddeti, Afro-Amerikalı acımasız tutuklama sırasında öldürüldü. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir polis operasyonu videosu bir kez daha insanları şok etti. Video kaydı beyaz bir polis memurunun dakikalarca siyahi adamın boğazına bastığını, ekipteki polislerin ise müdahale etmediğini gösteriyor. Nefes alamıyorum diye tekrarlayan genç adam kısa bir süre sonra öldü. Yüzlerce insan polis şiddetine karşı gösteri yapmak için Minneapolis sokaklarında bir araya geldi. Bazı göstericiler nefes alamıyorum afişleri taşıdı. Polis göstericilere karşı göz yaşartıcı gaz kullandı. Siyahilere karşı aşırı polis şiddeti vakaları son yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde halk arasında defalarca öfkeye neden oldu. Bu gibi vakalar Kara Hayat Önemlidir hareketinin doğmasına sebep oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Minnesota eyaletinde gözaltına alınırken polisin boğarak öldürdüğü siyahi Floyd'un ailesi olaya karışan 4 polisin cinayetten yargılanmasını istiyor. Ulusal televizyonlara konuşan aile üyeleri Floyd'un nefes alamıyorum şeklinde defalarca yalvarmasına rağmen polislerin hiçbir şey yapmadığını söyledi. Olaya karışan polislerin işine son verilmesinin kendisi ve ailesi için yeterli olmadığını söyleyen Floyd'un kız kardeşi ABC'ye yaptığı açıklamada onların tutuklanarak hapse atılmasını istiyorum çünkü benim kardeşimi öldürdüler dedi. CNN'e konuşan Floyd'un erkek kardeşi ise ona hayvanlardan daha kötü muamele yaptılar diye konuştu. 46 yaşındaki Floyd önceki akşam Minneapolis'te polisler tarafından gözaltına alınırken bir polisin dakikalarca boğazına diziyle basması nedeniyle nefes alamıyorum diye tekrarlayan genç adam kısa süre sonra ölmüştü. Yoldan geçen vatandaşların cep telefonlarına aldığı görüntüler sosyal medyada paylaşılmıştı. Görüntüler ülkede siyahilere yönelik polis şiddeti tartışmalarını tekrar alevlendirdi. Olaya karışan 4 polisin işine dün son verilirken Minnesota Ceza Mahkemesi Bürosu ile Federal Soruşturma Bürosu olayı incelemek için soruşturma başlattı.
Floyd'un polis gözaltında hayatını kaybettikten sonra başlayan gösterilerin ikinci gününde gerilim iyice tırmandı. Durum çok tehlikeli diyen Vali Walz, halktan protesto bölgesinden ayrılmasını istedi. Belediye Başkanı Frey de halkı sakinleştirmeye çalıştı. Gösterilerde bir kişi açılan ateş sonucu hayatını kaybederken olayla ilgili bir kişi gözaltına alındı. Gösterilerde bölgedeki birçok iş yeri de yağmalandı. Dünya çapında kapitalizmin zenginliğin adaletsiz dağıtımı politikası nedeniyle yüz milyonlarca çocuk zaten yoksulluk içinde yaşıyor. Çocuklara yardım kuruluşları korona krizinin durumu daha da kötüleştirdiği uyarısı yaptı. Yardım kuruluşları tarafından yapılan açıklamaya göre koronavirüs salgını nedeniyle 86 milyon çocuk daha yoksulluğa itildi. UNICEF ve Save the Children çocuklara yardım kuruluşları bunun yoksul çocukların sayısının %15 arttığı anlamına geldiğini açıkladı. Yıl sonuna kadar düşük ve orta düzeyde gelire sahip ülkelerde ulusal yoksulluk sınırının altında yaşayan çocukların sayısının 672 milyona yükseleceği tahmin ediliyor. UNICEF İcra Direktörü Foer, salgının eşi benzeri olmayan ekonomik ve sosyal bir krize yol açtığını ve dünya çapında birçok ailenin geçimini gasp ettiğini söyledi. Yoksulluk içinde büyüyen çocukların üçte ikisi Afrika'nın Sahara altı ve Güney Asya ülkelerinde yaşıyor. Yoksulluk artışının ise en çok Avrupa ve Orta Asya ülkelerinde görüldüğü belirtiliyor. UNICEF ile Save the Children bu ülkelerde yoksul çocuk sayısında %44'e varan artış kaydedildiğini duyurdu. Bu çocuklar hani şu nefret ettiğimiz sosyalist bir rejimde değil, demokratik görünümüne ve özgürlüklerine aşık olduğumuz kapitalist ülkelerde yaşıyorlar. Corona, Frankfurt'ta çöp dağlarının oluşmasında neredeyse rekor kıran bir artışa yol açtı. Birahane ve lokallerin kapalı olması nedeniyle zorunlu olarak içecek tüketimini evlerde yapılması sonucu cam atıkları önceki yıllara göre yaklaşık olarak %20 arttı. Mart ve Nisan aylarında boş şişe ve cam çöpü 400 ton artışla 2600 tona yükseldi. Ambalaj çöpü ve büyük hacimli atıklarda da artış oldu. Bahçe ve balkonlar süslendiği için biyo çöplerde %31 civarında arttı. Hessen'de restoranlar ve konaklama tesisleri için korona kuralları yeniden düzenlendi. Yiyecek içecek tesislerinde gevşetmeler yapıldı.
Müşteri başına 5 metrekare alan şartı kaldırıldı. 1,5 metre olan fiziki mesafe kuralı ise değiştirilmedi. Bundan başka müşterilerin konaklama tesislerinde maske takması zorunluluğu da iptal edildi. Servis personelinin maske takma zorunluluğunda ise bir değişiklik yapılmadı. Bir konuğun 5 metrekarede oturmasına izin verildiği için çok sayıda konaklama tesisi açmaya değmez gerekçesiyle kapalı kaldı. Sadece paket servis yapan restoranlar yiyecek satışına devam etti. Hessen Eyalet Hükümeti'ne göre Robert Koch Enstitüsü'nün önerileri doğrultusunda uygun hijyen önlemlerinin alınması durumunda otellerde gecelenmesine müsaade edilecek. Sauna, yüzme alanları artık otel müşterileri tarafından kullanılabilecek. Hijyen kurallarına uyma koşuluyla fitness salonları da açılabilecek. Almanya'da Covid-19 salgını döneminde en çok tercih edilen ulaşım aracı bisiklet oldu. Salgın sırasında ülkede neredeyse bütün sektörlerde ekonomik kriz yaşanırken bisiklet satıcıları ve tamircileri altın dönemini yaşıyor. Hürriyet gazetesinin haberine göre bazı Almanlar evinin bodrumundan eski bisikletini çıkarıp tamir ettirirken bazıları da iş yerlerinin açılmasıyla birlikte bisiklet satan mağazalara akın etti. Bisiklet satıcıları Covid-19 krizine rağmen Almanya'da bisiklet rönesansı yaşandığını söyledi. Salgın döneminde başkent Berlin'deki caddelerde geçici süreyle geniş bisiklet yolları ayrıldı. Kentteki 20 kilometre uzunluğundaki geçici bisiklet yolu araçların kullandığı yolların bir şeridinin sarı çizgilerle ayrılmasıyla oluşturuldu. Ayrıca 10 kilometre uzunluğunda yeni bir bisiklet yolu yapılması planlanıyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel hazırlayıp sunduğu Info Magazin'in programını dinlediniz.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.